Boom, guitar will stomping in a zoo. Check the vocals, animal is
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sabah altıda kalktım. Arkadaşlar cumartesi günü malımızı yetiştirememiştim. Bir arkadaşın aracıyla İnegöl'e kadar geldik. İnegöl'de biliyorsunuz geçen videodan hatırlarsanız karton yüklemiştim. Karton yükünü indirdim. Şimdi buradan Eskişehir'e strafor saracağız. Aracımın arka tarafını hazırladım. Ve şu an arkadaşlar yemeğe gittiler. Onları bekliyorum. Yemekten döndüklerinde aracımızı saracaklar. Saatlerimiz on iki, yani ikiye kadar buradan çıkaracaklarını söylüyorlar. Bu yük gün içinde inmesi gerekiyor. Bakalım bu da yetişecek. Nerede yetişecek malları varsa bizi buluyor arkadaşlar. Aracımızla beraber burada bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Bursa'dayız. Yıldırım tarafında. Dediğim gibi yemekten dönmelerini bekliyorum. Şimdi arkadaşlar yorumlarda ee, Erol abimiz, Murat abimiz, M T T Murat, ee, yani şu an aklıma gelmedi ama tabii yorum yapan herkese tek tek teşekkür ederim yine. Yorumlarda bir arkadaşımız da şöyle bir konuya değinmiş. Demiş ki e, yurt içi veya yurt dışı e, çalışmalardaki kazanç. Arkadaşlar hemen o konuya değineyim. E, gerçi yorumlarda kendisine bir şeyler yazdım ama yani şöyle bir şey söz konusu. Şimdi bu işlerde e, daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim. E, tabii görmemiş veya silinmiş videoların arasında da olabilir. Biliyorsunuz elli iki tane videomuz silinmişti. Yani e, şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar bu işe başladığınız zaman artık teknoloji çağındayız. Yani her ilin kendine has bir nakliye grubu, her ilin kendine has bir nakliyeci sitesi var. Yani oralardan e, yükleri nasıl ayarlıyorsunuz diye sormuş. Ben de o şekilde Cevap verdim ama e, dediğim gibi yani bu işlerde bilhassa zaman çok önemli. Yani bakarsınız e, şöyle söyleyeyim, bir aracın kazancı atıyorum yüz yüz yirmi bin liraya kadar bulur. Ama tabii bu hepsi e, içinde yani bazı e, giderler var tabii ki, mazottu, işte işçiydi vesaire vesaire. Yani bunlar çıktıktan sonra ne kalır? Tabii ki o ay e, gideriniz neyse onu düşersiniz, o kazancı ona göre hesaplanır. Kazançta da Allah bereket versin der, cebine koyarsınız. Yani e, şunu demek istiyorum. Bu işe başladınız. İşte atıyorum nereden çıkıyorsunuz? Misal biz Eskişehir'den çıkıyoruz. Eskişehir'den çıktık. Nereye gittik? Bursa'ya. Biz Bursa'ya geldiğimiz zaman ya da gelmeden önce en azından akşamında gruplara atıyoruz. Diyoruz ki arkadaş işte bugün ne günlerden? Pazartesi. Pazar akşamı aracımız çıkıyorsa pazar akşamından gruba atıyoruz. Diyoruz ki arkadaş Bursa'da boş tenteli aracımız var. Yani bunu e, gruplarda kim varsa nakliyeci veya tırcı fark etmez. Hangi, kime ne denk gelirse bizi arıyor. E, tabii ki sadece onunla kalmıyoruz. üç dört tane veya beş tane grubumuz var. Her yerin kendine has grupları var. Onlar da kayıtlı. Onlar da düşüyor. Yani telefonumuz tabii ki durmuyor. Sürekli mesaj geliyor. Sürekli mesaj geliyor. Ama takip ediyoruz. Takip etmek zorundayız. Ve aynı zamanda da şöyle bir şey var. Piyasanın ee, altına düşmeden, yani atıyorum buradan araba Eskişehir'e atıyorum üç bin lira yakıyordur. Siz kaça götürürseniz kurtarır. Onun hesabını çok iyi yaparak e, piyasanın da altına düşmeden, mesela buradan atıyorum e, Burs- Bursa'dan Eskişehir'e biz beş bin lira artı K D V yazıyoruz diyelim. Yani siz kalkıp da e, arkadaş ben bu yükü dört bin artı K D V'ye götürdü, götürürüm dediğiniz zaman hiçbir kıymeti kalmaz. Yani bastığınız gazın e, siz kendi kendinize çile çekmiş olursunuz. Öyle diyelim. Yani arkadaşlar bu işin ederi, nakliye bedeli neyse çok iyi araştırarak e, bedava çalışmadan güzel bir şekilde, yani her gün ilerledikçe, her hafta, her ay, her sene ilerledikçe tabii ki gruplarda adınız, plakanız duyulduğu müddetçe, kendi isminizle duyulduğu müddetçe, işinize de saygı duyduğunuz müddetçe, yani temiz yaptığınız müddetçe, mesela temin e, karton indirdiğim yerde adam e, aynı yerden sarmışız, gelmişiz. Adam malı komple yıkmış, yani e, yığdırmış karton. E, iki palet üst üste koyup uzun kartonlardan bu. İki palet yan yana koyuluyor. E, yaklaşık bir üç metre boyunda olan kartonlardan.
Yani e, adam bir tarafa yığdırmış. Kartonu resmen yatırmış. E şimdi siz e, her gittiğiniz yere böyle problemle giderseniz adamlar da diyecek ki arkadaş ya bu adam geldi e, ama bu her gelişinde malı yatırıp geliyor ya da bir problem çıkarıyor gibi. E, her zaman arkadaşlar yani malı doğru düzgün teslim etmek, işinizi sağlıklı bir şekilde yapmak, yalansız dolansız gidip gelmek, gerçekten zamanla aranan biri olursunuz. Yani zamanla aranan biri olursunuz. Ee, başka yorumlardan hatırladığım var mı? Renault arabasında e, memnun musun diye soruyorlar. Sürekli soruluyor ama telefonla, ama mesajlarla, ama yorumlarla. Arkadaşlar, Renault arabası dediğim gibi yakıtı azdır. Hani e, ortalama yakıt ortalamasını sorun olmuş. Ben hemen şunu da paylaşayım sizinle. Yakıt ortalamamız neymiş? Yakıt ortalamamız neymiş? Hep beraber görelim arkadaşlar. Bunu sürekli soruluyor ve e, ben de sizinle paylaşayım. Arkadaşlar şu an yakıt ortalamamız yirmi yedi nokta iki. Ee, tabii ki bu depo şu an yarımdan aşağıya düştü. Yani bu mazotu aldığımdan beridir olan yakıt ortalaması. Ee, artı basar tonaj çalışmıştık biliyorsunuz. Geçen hafta mısır yükümüz vardı. Basar tonaj olarak yüklendi. E, iki turda basar tonaj olarak gitti. Gelirken de maden sardık. Yine basar tonaj olarak geldi. En son ee, ne yaptık? Nereden nereye geldik? En son Gebze'den karton yüküyle geldik. Ee, buraya karton yükünden sonra e, tekrar buradan köpükleyeceğiz. Bunlar hafif tonajlı yükler tabi. beş ton altı ton. E, ne olur? Bu yirmi yedi nokta iki. İşte Eskişehir'e varana kadar atıyorum yirmi altı küsür olur. Yani e, yakıt ortalamamız full depoda ortalamayı yirmi altı ile falan kapatabiliriz. Bu da ne demek? Ba- tabii bazı araçlara göre e, iyi. Yani şöyle e, örnek vereyim. Mesela Eskişehir İzmir çalıştığımız dönemlerde arkadaşlar biz e, giderken on sekiz tonla gidiyorduk. Gelirken yirmi yedi ton yirmi altı tonla geliyorduk. Yani bu ne demek? Basar tonaj demek. Basar tonaj demek istop haddi sınırına yaklaşık demek.
O şekilde geldiğimiz dönemlerde o zaman da iki bin on üç model Renault kullanıyordum. Premium Euro beş buçuk motorlu bir araçtı. Ee, ama o zamanki yakıtlarımızda da otuz iki otuz üçleri görüyorduk. Tabii Kütahya hattından geldiğimiz için daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Kütahya Gediz hattı biraz ağırdır. Yani yolu rampalıdır. Hele ki Eskişehir'e varana kadar e, çok fazla rampa çıkıyorsunuz. Haliyle e, yüzde de ona göre oluyor. Ama e, Renault'larda işte otuz otuz bir o civarlarda, otuz iki çok nadir görüyor. Ama Axor arabasında mesela kıyasladığınız zaman ne oluyor? Renault Axor'a göre daha az yakıyor arkadaşlar. Bu Actros'larla hemen hemen aynı ve hatta daha düşük yakar. Biraz da dediğim gibi şoföre bağlı. Yani şoför sıkıştırır. Ee, sıkıştırdığı zaman da yani bırakın diğer arabaları, yani en eski arabadan bile daha fazla yaktırırsınız. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Arabayı dediğim gibi okşayarak kullanmak, e, gereğinden fazla gaz vermemek gerekiyor. O yüzden e, çok böyle aşırı e, işte küçük araba kullanır gibi böyle haldır huldur vites değiştirip gaza abanmak demek, e, yani çok fazla yakıt tüketimi yapmak demek. Buna da zaten bizim mesleğimizde gerek yok arkadaşlar. Evet, şimdilik uzatmadan kısa keseyim. Bakalım e, yükümüzü alalım. Sonrasında e, devam edelim arkadaşlar. Bu hafta neler olacak, nerelere gideceğiz hep beraber yaşayarak göreceğiz. Sivrisinek girdi, aşağı indi. Neyse bakalım. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Sakarya Adapazarı'ndayız. Burası sanatçı Laz İbo'nun mekanı. Kendisi burada da tüccarlık yapıyor. Güzel bir mekan yapmış. Malımızı buraya getirdik. Şu an arabada bir kapak mal var. Dün akşam saatlerinde geldik arkadaşlar buraya. Geliyorlar. Ee, arabalara aktarma yapıyorlar. Arabayı boşaltıyorlar. Sanırım burada bir, bir buçuk saatlik işimiz var. Sonrasında Eskişehir'e dönüş yükümüzü bakacağız. Ama bugün bir Eylül Perşembe. Bakalım ee, bir tur daha atabileceğiz mi? Şu an merak içindeyim. Yani bu hafta iki tur oluyor. Bakalım ne olacak.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Adapazarı'nda meşhur Laz İbo'nun mekanında mısırımızı indirdik. Şu an Sakarya tarafından Bandırma'ya palet sardık. Gördüğünüz üzere Orhan Gazi tarafındayız. Bursa Orhan Gazi, Bursa Karacabey, sonrasında Bandırma'ya doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu hafta yani çok değişik bir hafta. Çok sıcak arkadaşlar. Yani ayakta durmayı bırakın. Yani iş yapmak, e, yani bir dorseyi şey, e, tenteyi açıp kapatmak, yani gerçekten inanın sırılsıklam oldum ya. Daha yeni yeni kendime geliyorum. Evet arkadaşlar, yakıtımız anlık yakıt yirmi altı şu an. Onu da paylaşmış olayım. Arabamızı yıkatamadım ya, fırsat olmadı. Şimdi Bandırma'ya gideceğiz arkadaşlar. Bandırma'da hemen yükü indirdiğimiz yerden tekrar Sakarya'ya maden saracağız. Yani şu an temennim gittiğimiz yerde hemen indirip tekrar sarmaları. İnşallah öyle bir güzellik yaparlar. Yani çok iyi olur.
Vay anasını, adam radarı gördü, gaz kestiydi herhalde. Neyse yetmiş yani hızımız da yüksek değil ki, yetmiş. Evet. Yani bu sıcakta adamlar polis işte görev yapıyor yani mecbur. Herkesin işi. Kolay değil. Şimdi sola sola kayıyor ya. Arkadaşlar Eskişehir'den Adapazarı'na mısır götürdük. Tonajımız basar tonajlı. O yüzden yani oraya vardığımızda aslında yakıtımız yirmi dört küsürdü. yirmi dört nokta iki üç civarı. Şu an sırtımızdaki palet yükü on beş ton net. Ee, ama hiç otoban kullanmadan yani inişli çıkışlı geldim Yalova üstü. Şu anda önümüzde Gemlik var. Serbest bölgeden sonra rampamız var. Tabii ki. İşte ışıklar var. Sürekli dur kalk yapıyoruz. Tabii ki onlar da yakıtı ne olursa olsun bir nebze etkiliyor. Yani o yüzden yani normalde hiç ışık olmasa ne yakar? Rampa da olsa taş çatlasın yani yirmi beş küsürle Bandırmayı bulurduk. Burası biraz rampa aşağı. iki dört beş şeklinde kalkıyorum. Rampa aşağı olduğu için.
Sağ avucum kaşınıyor. Para gelecek herhalde. Evet. Batıl inançlar. Öyle diyorlar ya, sağ avucun kaşındı para gelecek. Sol avucun kaşındı para çıkacak. Ayağım kaşınıyor, yola gideceğim. Bilmem nereme bir şey oldu, misafir gelecek. Vesaire vesaire. Adam babasının ayakkabısına çivi koyuyor ya evleneceğim diye. Acayip acayip geleneklerimiz var. Bunlarla yaşıyoruz gerçi de. Şimdi yorumlarda bir abimiz bazı ışıkların yetersiz olduğunu söylemiş. Ona da buradan tekrar selam olsun. Yapacağız abi. Hafta sonu inşallah fırsatını bulursak ee, yanlıklara değişik bir ışık düşünüyorum. İnşallah onu da en kısa sürede halledeceğim. Ön tarafa da bir iki üç ayarlama yapacağım. Aracımızın sahibi zaten yeteri kadar ee, ışık dizmiş. Tabi o da aksesuarı seviyor. Arabanın temiz, gösterişli olması onun için çok önemli. Murat Kuzucu arabanın sahibi. Gerçekten çok önemli. Daha önceki silinen videoların arasında aslında Murat Kuzucu ile beraber bir G A P turu yapmıştık arkadaşlar. Orada da bahsetmiştim. Yani arabayı giderken ayrı, gelirken ayrı yıkatır. İşte ne bileyim bir aksesuar gördüğünde, yeni bir şey gördüğünde ee, alır, takar. Yani uğraşmayı çok seviyor. O yönden takdir ediyorum.
O yönden takdir ediyorum. Ya araba e, önceki çekimlerde de söylediğim gibi arkadaşlar, yani körüklü olduğu için gerçekten bakın şu an e, kaç tane kasis geçtim. Yani gerçekten otobüs konforu veriyor ya. Ses yok. Tık yok yani. Hafif kapının şu üst tarafından bir e, rüzgar sesi geliyor sol taraftan. Onun harici arabada tık yok. Ses yok yani. Evet arkadaşlar, Bandırma'ya gidiyoruz. Adresimizde inşallah dediğim gibi işimizi hemen görürler. Videoyu uzatmamak adına Bandırma'da görüşmek üzere diyelim. Aramızı verelim arkadaşlar. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bandırma'ya geldik. Şu an yükümüzü indireceğiz. Yükümüz bu arkadaşlar. Boş palet. Buraya iadeye getirdik. Gece vakti burada ışıklandırma yok. Artık forkliftin ışığında indireceğiz. Hemen karşıda görmüş olduğunuz boş paletlerin yanına. Sonrasında da buradan aracımızı alacağız. Kantara çıkacağız. Kantardan sonra şurada görmüş olduğunuz paletli ham maddeler var. Karşıda Big Mac çuvallı. Ee, buna çuvalın altına paletli şekilde yüklemesi yapılacak. Bunu da geldiğimiz yere geri götüreceğiz. Yani bu akşam e, muhtemelen burada bir iki üç saatimiz sanırım geçer. Yani her zamanki gibi yine şöyle bir şey oldu. Geldik buraya, e, hemen yemek saati yemek saati geçti. Çay içtiler. Şimdi bakalım, sanırım malları hazırlıyorlar. Evet, yazılanı yaşamaya devam arkadaşlar. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Eskişehir'e geldik. Patronumuz da yanımızda. Kapanışı onunla beraber yapayım dedim. Kendisinin arabası da bu. Burada.
Aynı zamanda da öğrenci servisi var kendisinin, Murat Kuzucu.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Patronumuz artık <laughs> artık artık <laughs> beraberiz.
Yok kardeşiz. Kardeşiz. Evet.
Allah daim eder inşallah.
Amin. Amin.
Hep beraber kapanışı böyle yapayım dedim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere tekrar patronumuzla beraber. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
İyi günler.